yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç Cuma günü için arkadaşlar üç karşılaşma seçtim. Yalnız epey bir maç var arkadaşlar. İddaa'da hafta sonu oynanır arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani hafta sonu daha net maçlar değerli dostlar, lig maçları. Onun için, onun dışında videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Minnettarım değerli dostlar. Dünün maçlarına dahi bakamadım arkadaşlar. Leverkusen karşılıklı gol var. Bir dedik, olmadı. Oradan yattık. Freiburg karşılıklı gol var. Feyenoord bir üç buçuk alt. Bakın arkadaşlar. bir üç buçuk alt. Gelmiş. Leverkusen karşılıklı gol var dedim ama ne dedim bilmiyorum arkadaşlar. Ama karşılıklı gol var olacağını yani büyük yattım arkadaşlar. Onun dışında N B A maçlarımız değerli dostlar. Bu Orlando Indiana. Yanılmıyorsam iki alt. Öbürü arkadaşlar Golden Memphis. Yok pardon. Portland Utah. iki üst dedik ama maalesef arkadaşlar. Olmadı. Golden alıyor Memphis'e arkadaşlar. Üst. Milwaukee Denver'ı yener demiştim arkadaşlar. Ben üst olacağını düşünüyordum ama üst olmamış. Bakın doksan dokuz arkadaşlar. Denver gibi bir takım doksan dokuz atıyor. Yani N B A'de de hep üst ve alttan dönüyor arkadaşlar. Hep üst ve alttan olaylar, üst ve alt. Holiday, Brook Lopez, Antetokounmpo, Middleton. Khris Middleton o da oynamış. Sakatlıktan döndü. İkinci maçı işte Denver yok, hiç oynamamış arkadaşlar. Nikola Jokic bu takımın her şeyi oynamamış. Philadelphia yine üst olmuş. Brooklyn'i yeniyor. Orlando maçını söylemiştik arkadaşlar. Milwaukee yeniyor. Golden State, Memphis. İyi, iyi maç olmuş arkadaşlar. Yani gerçekten yüz yirmi iki yüz. Onun dışında Real Madrid, Atletico Madrid bir dedik yanılmıyorsam arkadaşlar. Ajax, Volendam. Bunların arkadaşlar hafta sonu maçı var mı? Buna da bakacağız değerli dostlar. Bugün ayın yirmi altısı. Buyurun yirmi dokuzunda tekrar maç var arkadaşlar. Ne dedim? bir üç buçuk alt mı? dört buçuk alt mı acaba? Büyük bir ihtimalle öyle demişimdir. Benfica'nın alacağını arkadaşlar söyledik. Bura tamam arkadaşlar. Yani geçelim Cuma'ya. Cuma, cumartesi, pazardan bir kombin yapabilir miyiz arkadaşlar? Ben Beşiktaş'ın Alanya ile oynuyor arkadaşlar. Abubakar da geldi. En azından Kral bir forvet izleyelim arkadaşlar ya. Şu ülkede iyi bir forvet izleyelim değerli dostlar. Van Hooijdonk'ları izledik. Van Hooijdonk da iyi forvetti arkadaşlar. Frikiklerim. Ben bayılıyorum bu Aboubakar arkadaşlar. Ben Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. bir, bir buçuk, bir, iki buçuk size kalmış değerli dostlar. Ben Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum. Maç sonu bir diyorum. Buyurun, arada arkadaşlar bir maçı da eksik. Uçan kaçan Fenerbahçe'niz. Neyse gerek yok. Hala transferi yanlışlarıyla uğraşan bir takım arkadaşlar. Kalecisi olmayan bir takım. Beşiktaş transferlerini beğeniyorum. Aboubakar Beşiktaş'a çok güç verir arkadaşlar. Çok. Tabii yetişir mi bilmiyorum arkadaşlar. Bir diyoruz. İkinci maçımız Almanya'dan arkadaşlar. Muhteşem bir Leipzig döndü. Hoca değişikliği arkadaşlar. Geçen sene söylemiştim o hocanın olmadığını. Marco Rose geldi arkadaşlar. Tamamen Stuttgart'ta Labbadia. O da iyi hoca arkadaşlar. Kötü bir hoca değil. Şimdi Stuttgart'ın da son maçlarına bakalım. Tabii son ikiye bakacağız. Öbürleri hazırlık. Mainz ve dün Hoffenheim uzatmada baktım arkadaşlar. Uzatmada üç puanı kaçırıyor. Yani kurtarırsa Labbadia kurtarır arkadaşlar. Puan durumuna da bakalım. Leipzig otuz iki, Bayern Münih otuz altı, iki beraberlikle döndü. Union dün almış demek ki arkadaşlar. Dün almış demek ki. İlk yarı bir birdi. Eintracht Frankfurt berabere. Mönchengladbach tepe takla iki maçta değerli dostlar. İlginç bir Almanya Ligi arkadaşlar. Sergen Yalçın'ın dediği gibi şike. Şike arkadaşlar. Leipzig bir yirmi yedi, beş yetmiş beş. Labbadia var karşısına. Valla kim olursa olsun Marco Rose var arkadaşlar ya. İlk yarı iki gösteriyor ama ben iki buçuk üstü diyorum maça. iki buçuk üst tarafı size bırakıyorum değerli dostlar. iki buçuk üst. İyi maç olacağını da düşünüyorum. Karşılıklı gol var. iki buçuk üst. Hepsinin geleceğini düşünüyorum değerli dostlar. Üçüncü maçımız epey maç var arkadaşlar. Almanya üçten mesela bir net maç var arkadaşlar. Lider oynuyor. Onu da vereceğiz. Bakalım. Lorient Rennes maçı var. Fransa. Valla full şike arkadaşlar bu Fransa. O Strasbourg'u unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın. İki buçuklar, ilk yarı iki buçuklar havada uçuşuyor. Canlı şahit olduğumuz bir Stuttgart. Vallahi arkadaşlar ben karşılıklı gol var düşünüyorum bu maça. Değerli dostlar, artık siz ne oynarsınız onu bilemem. Ben karşılıklı gol var bekliyorum bu maçı.
Üst olur mu orasını bilemem. bir bir. Şöyle bakalım. Lorient otuz bir yirmi dokuz. Rennes otuz altı yirmi. İç sahada Lorient on dörte on üç. iki dört iki üç. Deplasmanda Rennes iki dört üç. Değerli dostlar, ben karşı gol var olacağını düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar Manchester City Arsenal kupa. Bunu istemekle alakalı arkadaşlar. Şimdi Arsenal ligde koptu gidiyor. Manchester City ile ilginç bir maç olacak. Bir bakalım arkadaşlar. bir elli sekiz, üç elli bir. Ben tam kadro Arsenal, o Arsenal yenemez arkadaşlar kimseye. Ciddi söylüyorum. Şu anda Avrupa'da Arsenal bir numara arkadaşlar. iki numarada benim gözümde İtalya'dan Napoli. Değerli dostlar. Ben Arsenal'in bu maçı kaybedeceğini hiç düşünmüyorum. Kupa maçı. Değerli dostlar, kupa maçı. Manchester United'da da yalnız iki iki kaldı. Ben kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar Arsenal'ın ama bilmiyorum. Siz ne oynarsınız? Bologna, Spezia. Vallahi arkadaşlar ilginç bir maç. Hiç belli olmaz değerli dostlar. iki de olabilir. Yani öyle Bologna'yı favori göstermişler. Birden iki biten maç var. Udinese birden iki. Udinese'yi deplasmanda yenmişti yanılmıyorsam. Bologna'da yirmi üç, Spezia'da on sekiz. İlginç bir maç olur arkadaşlar. Bence bu maç çok ortada. Her şey olabilir. Her şey gebe bir maç. Lecce geç ya. Şikerin, şikecinin teki arkadaşlar ya. Almanya iki yeni başlıyor arkadaşlar. Bir duralım. iki yeni başlıyor. iki otuz beş, iki on dört, Paderborn altıncı yirmi altı puan. Burada Darmstadt tam. Burayı unuttuk arkadaşlar. Bir birinci haftalar oynasın. İtalya B'de Cagliari Spal var. Geçen senenin o unutulmaz maçıyla küme düşen Cagliari arkadaşlar. Yani o kadar uzatmaya gol atamayıp bir gol atsa kümede kalacak bir takım. İlginç. Burada da şey tepe takla arkadaşlar. Neydi o? Bizim B harfli. Neyse. Burada arkadaşlar en ilgimi çeken bu. Bu maç Zwolle Topos ilk yarı iki bekliyorum. ikiden bir olur mu? ikiden bir, ikiden sıfır. ikiden sıfıra daha yakın gibi yani. İlk yarı iki bekliyorum bu maçı. Detaylı incelemedim arkadaşlar. Detaylı incelemek lazım. Onun dışında Almanya üç var arkadaşlar. Almanya üçe bir bakalım.
Mısır ligimiz var yine meşhur. Ya batacağız ya çıkacağız. Arada bir yakalıyoruz ikiden bir arkadaşlar da. İsveç'te Vaduz. Şu Almanya üçü gösterip çıkacağım buradan. Yarına bakacağız da bulamadık. O maç bir arkadaşlar. Almanya üçüncü lig. Şunun üstünde mi acaba bir bakalım. Evet, bu maç bir arkadaşlar. Elversberg, Weißessen bir olur. bir olur arkadaşlar. Bir buçuğu geçmeyin arkadaşlar. Hiç gerek yok. Adama üç puan yetiyor bakın. İlk iki takım çıkıyor. sekiz puan fark atmış. Değerli dostlar. Öyle üç buçuklar, dört buçuklar hep havada uçuşuyor. Bu maç dört maç arkadaşlar. Beşiktaş alır. Elversberg alır. Leipzig, Stuttgart üst dedik. Tarafım Leipzig ama tereddüt. Lorient'ten de karşılık gol var dedim arkadaşlar. Cumartesiye dönelim. Bunların yanında. Oo, yirmi üçe basıyoruz abi. Şey yirmi sekiz tamam. Türkiye Ligi'nden bir net maçımız var mı arkadaşlar? Giresun Galatasaray. Maç sonu iki olur arkadaşlar. Bu Giresun takım bakım değil ya. iki olur. Burada en net görünen o. Sivas karşılık gol var. Sivas Adana Demirspor üst olur. Karşılık gol var ve üst. Pendik Gençler Birliği. Gençler Birliği de son maçta sürüklesi. Fransa'da Troyes, Lens, Marsilya, Monaco. Vay. Bu Lens'in alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu da beni çok yatırdı arkadaşlar bu seneye. Hep alt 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 alt. Bir altta üst oldu güm. Lens'i biliyoruz. Troy da burada arkadaşlar. otuz gol atıp kırk gol yiyen bir Troy. Değerli dostlar. bir altı iki yenilgisi on on üç. Bakın kendi sahasında beraberle. Deplasmanda da Lens üç beş bir. Onun da beş beraberliği değerli dostlar. sıfır iki arkadaşlar. O da maalesef bir sıfır beş vermiş. Kazanırsa Lens diyorum arkadaşlar. Girona, Sevilla, Elche. Geçen hafta bir sıfır, iki sıfır olsa arkadaşlar. Gerçi Girona iki maç arkadaşlar. İkisi de bir sıfır bitti. Üçüncü galibiyetini alır mı? Bence bunu üçüncü galibiyetini alır arkadaşlar. Zar zor alır. bir üç buçuk altı arkadaşlar. Benim gibi bir bir buçuk oynayıp da bir daire parası kaçırmayın arkadaşlar. bir üç buçuk altı, o da bir seksen vermiş. Abi iyice öyle bir sıkıştırıyorlar ki arkadaşlar. Üst oynamaya itiyor adamlar ya. Gole itiyor. Bizim bir arkadaş var bir dört, dört buçuk altları döşüyor arkadaşlar. Kafası rahat. Yemin ediyorum var ya yirmi, hem de nasıl oynuyor? bir sıfır ya da iki sıfır arkadaşlar. sıfır sıfır da bitse. Geçen ne dedi? Abi dedi yetmiş altı kupondan dedi yetmiş bir kupon geldi geçen geçen hafta, geçen ay dedi. Vallahi en güzelini yapmış. Az kazanıyorum ama dedi yeter dedi. Kafa şey. Gol olmuyor ki arkadaşlar ya.
Inter maçı var arkadaşlar. Cremonese Inter. Valla Inter'e hiç güvenmiyorum arkadaşlar. Hiç. Hem de hiç. Onu söyleyeyim. Tamamen Inter yoldan da çıktı <laughs> arkadaşlar. Cremonese de sonuncu. Bura İtalya arkadaşlar. Atalanta, Sampdoria. Sampdoria berbat. Atalanta alır arkadaşlar. Kombine yazacağımız maçlar arkadaşlar. Onları çıkartıyoruz. Bayern Münih, Eintracht Frankfurt. İki beraberliği olan Bayern Münih. Son geri dönüşlerde iki beraberliği. Eintracht Frankfurt'la oynuyor. Mainz, Bochum. Bu maç iyi olur arkadaşlar. Hertha Berlin, Union Berlin. Aman abi Union. Benden uzak dur. Freiburg, Augsburg maçı da iyi olur arkadaşlar. Karşılıklı gol var, üst olur. P S V Eindhoven. Ay maşallah. Maşallah abi. P S V'de arkadaşlar tepe takla. Ajax'a vay babam vay. Bura acayip karışmış arkadaşlar. Bura iyi karışmış. Hollanda şey Belçika'ya bakıyoruz. Girose arkadaşlar burada tuttuğumuz, buna vereceğiz. Başka çaresi yok. Bunun üzerinden gideceğiz. Almanya iki. Darmstadt, Regensburg büyük bir ihtimalle bir olur arkadaşlar. Lider. Fransa iki. Le Havre, Amiens. Zor maçlar arkadaşlar. Ama bakacağız. Ben orayı tüm kapatıyorum arkadaşlar. Ben orayı tüm kapatıyorum. Pazardan var mı ekleyeceğimiz? Buradan Giresun Galatasaray arkadaşlar. Fenerbahçe Kasımpaşa bence ortada arkadaşlar. Bu Fenerbahçe'den bir şey olmaz arkadaşlar. Paris Saint-Germain Reims bu maçta iyi olur. Değerli dostlar, kolay maç değil. Napoli Roma bir arkadaşlar. Size kombin. Napoli arkadaşlar. Sonra bakarız. Fransa'da net Strasbourg Toulouse üst arkadaşlar. iki buçuk üst. İlk yarı iki buçuk üst. Kenarda dursun. Hiç unutmayın arkadaşlar. Değerli dostlar, Napoli. Geri dönüyoruz. Galatasaray. Napoli Galatasaray arkadaşlar. iki. Üçüncü de Beşiktaş. Değerli dostlar. Size üç günlük bir kombin. Beşiktaş. Değerli dostlar. Ben Elvers, Elversberg'in de alacağını düşünüyorum. Leipzig'in de alacağını düşünüyorum. Üst düşünüyorum. Ama üç maç. Beşiktaş, Galatasaray, Napoli. Her şey gönlünüzce olsun. Bir beğeniyi eksik etmeyin arkadaşlar. Daha yarın da bakarız değerli dostlar. Değişik bir üçlü kombin daha çıkartırız değerli dostlar. Bütün arkadaşlar abi yine öyle kombin kombin öyle üçlü bakarız arkadaşlar. Bakacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Akşam N B A kuponunda görüşmek umuduyla. Hoşça dostça kalın.